Takipçilerim merhabalar. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Bugün yirmi sekiz Nisan iki bin yirmi beş günlerden pazartesi. Gene attık kendimizi dışarı. Biraz önce çok sıcaktı. Şimdi güneş bir tane bulutun arkasına saklandı. Serinledi, hoş etti. Ee, bakın belki görünüyordur. Şurada görünüyor mu bilmiyorum. Şuradan göğsümden bile terledim. Her taraftan ter fışkırıyor. Ter fışkırınca da kara sinekler beni buluyor, ter kokusunu. Ve ben de böyle, böyle bir yeri görünce de bulunca da sineklerden de kurtulunca, serinleyince bu, <laughs> burayı bırakmak istemedim. Ama e, ebedi değil çünkü görüyorum o bulutta hareket ediyor. Güneş biraz sonra tekrar meydana çıkacak arkadaşlar. Arkada bir çift var. İhtiyar bir çift herhalde ki erkeğin arkası, elinde baston gibi bir şey var. Bir şeyler topluyorlar. Arabaları da şöyle herhalde onların arabası arkada görünüyor mu bilmiyorum. Ne topluyorlar ben hayret ediyorum. Hem de çuvalla geziyorlar. Arkadaşlar çuvalla bunlar ne topluyorlar burada? Hala anlamış değilim. Ee, ve kazıyor. Elinde baston değil kazma varmış arkadaşlar. Bilmiyorum, bakalım şey yapabilecek miyim? Bunlar ne kazıyorlar arkadaşlar ya? Bunlar ne kazıyorlar ya? Küçük bir ağaç var orada, görünüyor onu bilmiyorum. Adam orada bir şey kazıyor ya. Baston zannettim. Moruk zannettim adamı benim gibi. Adam gençmiş ya. Biz morukmuşuz burada. Neyse devam edelim arkadaşlar. Çevreyi ben size göstermeye devam edeceğim. Şöyle çevreyi göstereyim gene. Güzel bir manzara var. Ben öyle görüyorum. En, bilmiyorum videoyu yansıtabiliyor muyum ama güneş, bulut vesaire farklı bir e, atmosfer veriyor buraya. Bu otlara. Bakın rüzgar da ne güzel esiyor. Bu rüzgar sesi sizi rahatsız etmiyordur umarım. Bakın o kişiler bir şey topluyorlar. Gördüm bitkiyi. Bitkinin ne olduğu, şeklin şemalini en azından biliyorum. Şekli şemali Kaktüse benziyor gibi uzaktan bilemeyeceğim arkadaşlar. Bu adam ne topluyor ya? Bunlar para kazanıyorlar bu işten. Bakın şöyle ben, ben bunu yakına getirmem lazım. Kadar iki kazma darbesiyle o bitkiyi, bitkiyi aldı arkadaşlar. Ne bitkisi olduğunu hala daha anlamış değilim. Elinde görebiliyorsunuz mu bilmiyorum. Attı yere, bir tane daha kazıyor bakın. Nedir bu Allah'ınızı severseniz? Bu benim dediğim çiçek gibi şeyler mi? Şöyle göstereceğim. Hemen yakınımda var. Ağır ağır getiriyorum ki çok fazla sizi rahatsız etmesin arkadaşlar. Ee, şu bitki mi acaba? Bundan kazmışlar mı? Buna mı benziyor? Buna da benzemiyor. Bu mudur? Anlayamadım. Şimdi, şimdi uzaktan bakınca o adamın bitkisi, köklediği olay nedir? Buna benziyor ama bu da değil. Şurada var ya arkadaşlar. Şekli şemali andırıyor ama bu kadar büyük değil o. Şunu andırıyor gibi, gibi gibi. Bilemeyeceğim arkadaşlar. Şöyle kazılmış yer var, bulmaya çalışıyorum. Çok merak ettim. Çok da merak ediyorum. Ne topluyorlar arkadaşlar. Köküyle beraber götürmesi beni rahatsız ediyor. Neden köküyle beraber götürüyorlar? Bunlar olsa bunları kazarlar. Burada değil arkadaşlar. O dediğim gibi o çiçek gibi şeyler herhalde onlar. Oturuyorlar. Sonra bir şeylerini ayıklıyorlar mı? Köklerini mi alıyorlar? Yoksa soğanları var, onları mı alıyorlar? Onu da anlamış değilim arkadaşlar. Neyse. Bakın şurada bakın kazılan yerler var arkadaşlar. Neymiş acaba, bir şey bulabilecek miyim? Tabi artığı falan var mı diye bakmaya çalışıyorum ama hiçbir şey de göremiyorum. Bunlar hep kazılmış arkadaşlar. Nedir bunlar? Söyleyin. Yani bir parça kalsa şunlar kalmış, alakası var mı? Bilmiyorum. Hiç de bilmiyorum. Bir parça ne kalmış ya? Hiçbir par- olduğu gibi götürüyorlar arkadaşlar ya. Endemik bir bitki. Değerli bir bitki ve bu insanlar bunu bir şekilde geçim kaynağı yapmaya çalışıyorlar herhalde. Şu olabilir dediğim gibi. Şu bitki olabilir. Nesi var bunun bilmiyorum.
Böyle bir bitki olabilir mi? Neyin nesidir? Onu da anlamış değilim arkadaşlar. Bu niye bunu götürürler, sokarlar, koparırlar, köklerler. Neyse. Şu arabanın plakasını göstermeden örnek vereyim arkadaşlar. Daha önceki yaptığım bir videoya atıfta bulunayım. Bu, bu böyle araçları Avrupa'da göremezsiniz. Antika, antika olacak çağda, yaşta da değil bunlar. <laughs> Ama bu çok kullanmak için çok da eskiler. Bedava versen kimse almaz. Sorunlu atıktır bunlar arkadaşlar. Ve burada para ediyor işte bu arabalar. Bu ülkede. Yola çıktık geldik herhalde arkadaşlar. Binaları görüyorum da. Yolu göremeyince sanki farklı baş, başka açıdan bakıyorum ya. Sanki farklı yerdeymişim gibi hissediyorum kendimi. Sinekler gene buldular beni. Bırakmadılar ki. Yukarı çıktılar şimdi, aşağıdalardı. Eve kadar götürüyor muyuz biz bu kara sinekleri şimdi? Bu adamlar eh, yeni dünyalar keşfettiriyoruz. Ayağım bir şey soktu sandım, diken battı arkadaşlar. Ödüm başımdan alınmıştı. Sınırları zorluyorum dedim daha önceki videolarımda ya. Sınırları bayağı zorluyoruz arkadaşlar. Aşırı zorluyorum. Ha, buraya, buradaymışız. Bayağı biz şey yapmışız. Ee, şöyle bir ne denir? Ee, çember gibi bir şey çizmişiz. Sitenin diğer başından yürüyüşe başlamıştık. Diğer başından şimdi diğer başında yürüyüşü bitiriyoruz arkadaşlar. Şunlar çok güzel ama, değil mi? Şahane. Bunlar tohum yapıyor hep arkadaşlar. Hızlı mı şey yapıyorum? Ay, ay. Hızlı mı hareket ettiriyorum bilmiyorum da. Ha, deniz dalgası gibi görünüyor. Uzaktan daha güzel. E, çıplak gözle bilmiyorum kameraya nasıl yansıyor da. Güzel ama bunlar kuruyunca tehlikeli buralar. Buralarda dolaşılmaz. Şöyle ben arkadaşlar videomu bitireceğim biraz sonra. Artık geldik. Siteye geldik.
Bayağı arabalar çoğalmış. Onları da göstereyim size. Yola çıkış arıyorum. Şunları mı şey yapıyorlar diyeceğim ama hiç buna da benzetemedim bunları. Şu bitkiyi de benzetemedim. Ellerindekileri arkadaşlar ya. Anlayamadım bir türlü ya. Anlayamadım bir türlü ne olduğunu. Çok merak ediyorum. Meraktan gelir insanın başına ne gelirse. Şöyle yere bakarak dikenler var arkadaşlar. Yürümeye çalışıyorum. Böyle bir yerdeyiz. Çıktık yola. <laughs> Doğadan medeniyete mi geldik diyeceğiz. Ne diyeceğiz bilmiyorum. Yaya geçidi yok. Yaya geçidi olmayan yerden karşı karşıya geçeceğiz arkadaşlar. Uf ne? Uf. Korkuttu beni. Arkadaşlar videomu burada bitirmek istiyorum. Umarım kameramın mikrofonu yerindedir. Bakın hep yola çıkınca genelde sakin olan yol, trafik ben gelince çoğalıyor. Ben bekledim halbuki. Daha fazla trafik vardı burada arkadaşlar. Neyse şansımıza küselim. Umarım sesimi duymuşsunuzdur arabalar geçerken. O arabaların gürültüsü, motor sesi, lastiklerin sesi sesimi kapamamıştır. Şuradan arkadan yürüdük geldik. Araba orada arkadaşlar. İnsanları göremiyorum. İki kişi vardı, bir çift. Onu göremiyorum. Bir şeyler topluyorlar. Ne topluyorlar? Bilmiş, anlamış değilim arkadaşlar. Şöyle bir şey göstereceğim. Sonra bitireceğim. Daha önceki videomda söyledim ya. Onu göstererek bitireyim arkadaşlar. O videoma atıf olsun. İzleyenler bilirler. Bakın bu yaya kaldırımları bu taşlarla, bu materyalle olmaz arkadaşlar. Zamanla ağaç kökleri kaldırıyor vesaire yapıyor. Bunlar olmaz. Ayağa takılır bunlar. Bunları göstermek istedim. Demin göstermemiştim, gösterememiştim. Geçip gitmiştik ama e, sohbeti sonradan yaptık. Onu da o videoma atıfta bulunarak söylemek isterim. Zaten belli oluyor. Bakın burada bakım bile yok. Burada insan nasıl geçecek? Yollardaki, kaldırımlardaki bitkileri kesenler, bilmem ne yapanlar yok. Yapınca bir kere yapıyoruz, bırakıp gidiyoruz arkadaşlar. Gürültü de olsa ben burada videomu bitireceğim. Kaydımı yapıp videomu bitirmek istiyorum. Ee, beklersem akşama kadar beklerim, bilmiyorum. Belki sabaha kadar beklerim arkadaşlar. Bakın beni görünce de gaza da basıyorlar. Korkuyorlar herhalde. Hızlı gidince kamera e, kaçıracak diye mi <laughs> korkuyorlar, ne yapıyorlar? <laughs> İşte insanoğlu böyle bir şey işte. Neyse, bugün de güzel bir yürüyüş yaptık.
Bu yürüyüşüm bu kadar kısa değil, bu videomda olduğu gibi. Parça parça çektim. Konu konu çekmeye çalıştım. Kısa kısa, sıkılmayın diye arkadaşlar. Onları ben sizlere eh, izlemenizi tavsiye ediyorum. Destek olmanızı bana tavsiye ediyorum, diliyorum, rica ediyorum. Artık ne kadar nazik kelime varsa onları kullanmaya çalışıyorum ki bana destek olun arkadaşlar. Nereden gideyim? Neyse. Karşıya geçeceğim. Şuradan geldiğim yerden gene geri gideyim eve doğru. Bir sonraki videomda görüşelim. Sakinleşti. Hı, diyecektim ama sakinleşmedi. Ne güzel sakin sakin videomu bitireceğim diye heveslenmiştim ama <laughs> bitiremeyeceğiz sakin sakin. Neyse. Videolarımı izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Takipte kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın. Hoşça kalın. Didim'den selamlar. Didim'i bekliyoruz.